İşlem fiyatları bölgeden bölgeye değişmekle beraber bulunduğu bölgede saç ekim fiyatlarının %50 yarısı bandında gitmektedir. Diyelim ki o bölgede saç ekimi o dönem 10.000 TL yapılıyor. Saç simülasyonu fiyatları ortalama olarak 5.000 TL civarındadır. Bunun yanı sıra dolar kurunu da yok sayamayız. Yurt dışında 3000 dolar olan işlem ortalama Türkiye bandında da buna oranla 300 dolar bandında seyretmektedir. Bunun yanı sıra uygulayan kişinin tecrübesi, uyguladığı teknik, kullandığı malzemeler ve uyguladığı işlem sayısı kişinin fiyatlarına yansımaktadır. Kullanıcı tarafında ise kişinin alanının genişliği, uygulanacak seans sayısı, cildinin sağlık durumu, varsa köprü bağlantıları fiyata etki etmektedir. Ülke ve şehir dışından gelen danışanlarımız için eğer siz de güncel olarak saç simülasyonu fiyatlarını merak ediyorsanız bize yazarak uzmanlarımızdan güncel bilgileri alabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.